Avrupalı bir adam Müslüman oldu. Hayatını daha düzenli olarak yaşamaya başladı. Müslüman olduğunu gösterme konusunda istekliydi. Ülkesindeki gayrimüslimlerin arasında kendisinin Müslüman olmasıyla gurur duyuyor, bunu birilerine söylemek için can atıyordu. Eşi bunu istemiyordu. Kocasına bu konuda ne kadar nasihat ederse etsin sözünü dinletemiyordu. Nitekim Müslüman olduğunu söylediği kişiler onu işten attırmışlardı. Bir gün bir devlet kurumu işçi alımı yapacaktı. Adam da işsizdi. Onun için o da başvuru yaptı. İğne atsan yere düşmeyecek derecede başvuru fazlaydı. İşe mülakat da alım yapacaklardı. Mülakat sırası bu adama geldi, içeri girdi. Jüri üyeleri ona birkaç soru sordular. Alkol alıyor musunuz? Adam Müslüman olduğum için alkol almıyorum. Çünkü dinim bunu bana yasaklıyor. Jüri: Kız arkadaşın var mı? Adam: Hayır. Dinim bunu bana haram kılar bu. Ancak evlenince mümkün olur dedi. Adam ümitsiz bir halde mülakattan çıktı. Sonra sonuçlar açıklandı. Mülakatın kazananı bu adam oldu. Adam çok şaşırdı çünkü kazanma ümidi yoktu. Adam jüri'nin yanına gitti ve onlara şöyle dedi: "Sizden farklı bir dinde olduğum için bu işi bana vermezsiniz diye düşünüyordum. Sizinle aynı dine mensup kişiler yerine beni tercih etmenize çok şaşırdım." Peki, bu seçimin sebebi nedir? Jüri: "Bu işi yapacak kişinin her halükarda çok dikkatli ve uyanık olması gerekiyor." alkol alan birinin bunu yapması mümkün değildir. Onun için içki içmeyen birini seçmek zorundaydık. Fazla seçeneğimiz yoktu. Sizi seçtik dediler. Adam Mevlasına hamd etti. Verdiği bu büyük nimet karşısında şu ayeti tekrarladı. Kim Allah'a saygısızlıktan sakınırsa Allah kendisine bir çıkış yolu gösterir ve ona hiç beklemediği bir yerden rızık verir. يا ايها الذين امنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج ملة أبيكم إبراهيم هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس. فاقيموا الصلاه واتوا الزكاه واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير